Tüm herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün öğretim videosuyla karşınızdayım. Bugün bilmeyenler için Minecraft'ta, hani belki Minecraft açık değil, neyse, Minecraft'ta herhangi bir haritayı nasıl Minecraft'ta atacağınızı göstereceğim. Ben şöyle hemen Minecraft'ı açayım. Hemen şöyle. Minecraft açılsın, geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ı açtınız. Şurada haritalar var ya. Bakın burada şu an 4 tane harita var. Buraya harita eklemeyi göstereceğim. Şöyle başlayalım, tamam. Önce şu arama yerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bakın şu arama yerini açıyoruz. Buraya yüzde app data yüzde yazıyoruz. Enter diyoruz. Zaten şunu görüyorsunuz. Açılsın. Şimdi burası geldi. Burada bakın en başta sizin şu nokta Minecraft en başta olur. Şu en baştaki nokta Minecraft'ı açıyorsunuz. Sonra içi böyle. Bunu hiç ellemeyin. İçinde şu gördüğünüz Saves açıyorsunuz. Bakın burada az önceki, bakın şuradaki haritalar var. Bakın işte şu mesela Minecraft deneyimi. Bakın bunlar var. Şimdi buradan ben bir tanesini alırsam burada da eksilir. Ama eklersem buraya da eklenir. Şimdi ben size eklemeyi göstereceğim dediğim gibi. Geldiniz nokta Minecraft'ı açtınız. Saves klasörünü açtınız. Haritanız içine attınız. Atıldı. Kapatın. Sonra burayı açın. Burayı kapatıp tekrar açtığınızda